En içten akşamlar sevgili dostlar. Evet, işte sonunda insan vücudumuzun en önemli kasına geldik. Kalp dostlarım, sadece kanı pompalayan ruhsuz bir pompa değil, aynı zamanda sevginin organı ve ruhun barınağıdır sevgili dostlar. Bu yüzden bizim görevimiz kalbimizin çalıştığı koşulları en ideal hale getirmektir. Bu yüzden bu koşulları ona sağlamalıyız. Yani arkadaşlar, bilindiği gibi İngiliz bilim insanlarının son araştırmalarına göre kalbimiz göğüs kafesimizin içinde bulunuyor, tıpkı akciğerlerimiz gibi. Kalbin durumu doğrudan diyaframa, göğüs kafesinin hareketliliğine bağlıdır ve göğüs kafesi bu hareketliliği kaybetmeye eğilimlidir. Ve göğüs kafesinin hareketliliği ne kadar kötüyse kalbin üzerindeki yük o kadar artar ve çalışması o kadar zorlaşır. Mesela sizce nasıl? Yorumlara yazın bakalım, kalbin hangi pozisyonda çalışması daha kolay olur? Böyle mi yoksa böyle mi? Sizce hangisi? Hadi bakalım bu soruya cevap verin. Kaç doğru cevap çıkacak görelim. Tabii ki göğüs kafesi ne kadar kısıtlıysa, kaburgaların hareketliliği ne kadar azsa kalbin çalışması o kadar zorlaşır. Göğüs içi basınç artar, karın içi basınç artar. Diyaframın hareketliliği kısıtlanır, toplardamar kanının kalbe dönmesi zorlaşır. Kalbin, aortun daha fazla basınç oluşturması gerekir ki kanı tüm vücuda, bütün damarlarımıza, tüm kılcal damarlara iletebilsin. Evet arkadaşlar, şimdi kalbin çalışması için ideal koşulları oluşturmaya başlayacağız ki kalbimiz en az 130 yıl boyunca kesintisiz çalışabilsin. Ve bu egzersizden sonra bir kez daha yapabilirsiniz. Üstüne bir 130 yıl daha ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir egzersizle başlıyoruz. Her şey iki bölümden oluşacak. İlk olarak göğüs kafesinin hareketliliğini artıracağız. Kaslara, kaburgalara, kaburgalar arası kaslara ve kaburgaların göğüs kemiğiyle birleştiği bölgelere etki edeceğiz. Bakın şunlar. Kaburgaların kıkırdak kısmı zamanla hareketliliğini kaybediyor ve hatta kemikleşiyor. Burada hiçbir hareketlilik kalmıyor. Diyaframın hareketliliğini artıracağız. Onu daha elastik hale getireceğiz. Çünkü diyafram hareketliliğini ve elastikiyetini kaybettiğinde bu sadece kalp için değil, aynı zamanda karın organları için de kötüdür. Ve böylece çoklu bir etki elde etmiş olacağız.
Ve tabii ki sadece göğüs kafesinin hareketliliğini artırmakla kalmayıp aynı zamanda doğrudan kalbin çalışmasını olumlu yönde etkileyen, onun işini kolaylaştıran ve aynı zamanda gerektiği şekilde onu çalıştıran özel egzersizler de var. Ayrıca refleks etkisiyle kalbin kendisine, yani kalp kasının kanlanmasını refleks yoluyla iyileştiren bir etki de vardır. Kalbin kendisinin kanlanması artar. Böylece bu şekilde aynı zamanda kalp krizi önlemi de almış oluyoruz. Yani arkadaşlar, yapacağımız ilk şey göğüs kemiğinin yanlarında, kaburgalar arasında bulunan tüm ağrılı noktaları ortadan kaldırmamız gerekiyor. İşte burada, bu aralıklarda. Burada ağrılı bölgeleri bulmamız gerekiyor. İşte burada ortada göğüs kemiğimiz var, burada kaburgalar var ve sizinle birlikte bu aralıkları bulmamız gerekiyor. Ve sizinle birlikte ağrılı bölgeleri buluyoruz. Öncelikle sadece ellerinizle üzerinden geçin ve daha ağrılı olan yerler olacak. Bunlar simetrik olmayabilir. Bir tarafta ağrı diğer tarafa göre daha fazla olabilir.
Ve bu bölgelerin hepsini çalışmanız gerekiyor.
Yani bunu baş parmağınızla yapabilirsiniz, diğer parmaklarınızla da yapabilirsiniz. Eğer uygunsa aynı anda iki taraftan da yapabilirsiniz. Ve bu şekilde ağrılı noktayı bulup üzerine bastırıp 10-15 saniye boyunca tutuyorsunuz. Sonra bir sonrakine geçiyorsunuz. Bunu hareket halinde de yapabilirsiniz. Yani bastırıp tutabilirsiniz, biraz hareket ettirebilirsiniz. İşte böyle sağa sola ve işte bu şekilde. İşte sizin göreviniz. Çok ağrılı yerler olabilir. Ağrının daha fazla olduğu yerlerde işte tam da bunlar kalpteki kan dolaşımını da etkileyen problemli bölgelerdir. Bu bölgelere etki ederek tam olarak kalp kasının kanlanmasını iyileştirmiş olacaksınız ve onun işini kolaylaştıracaksınız. Çünkü kalp krizi tam olarak kalp kasının kanlanmasının bozulması ile ilgilidir. Her bir ağrılı bölgeyi bu şekilde çalıştınız. Ağrının daha fazla olduğu yerde biraz daha uzun süre duruyorsunuz. Ortalama olarak her bir bu noktayı yaklaşık 30 saniye boyunca masaj yapmanız gerekiyor. Bir sonraki aşamada diyaframa etki ediyoruz. Bu bölgeden başlıyoruz. İşte göğüs kemiğinin kılıç çıkıntısı ile kaburga arasında da böyle bir bölge bulmanız gerekiyor. Çoğu zaman burası ağrılı olur. Tam burada bulunuyor ve yine buraya bastırıp tutuyorsunuz. 20-30 saniye boyunca bir tarafta ve diğer tarafta tutuyorsunuz. Bu şekilde diyaframı gevşetiyorsunuz bu bölgeye etki ederek. Kan akışı artıyor, diyaframdan lenf akışı iyileşiyor.
Eğer ödem varsa, herhangi bir durgunluk varsa hepsi harekete geçiyor. Durum iyileşiyor. Bu bölgede, yani diyaframın kendisinde kan dolaşımı ve lenf sistemi harekete geçiyor. Sonra kaburgalar boyunca da bu ağrılı bölgeleri aramaya başlıyorsunuz. Ve yine onları da doğrudan kaburgalar boyunca çalışıyorsunuz. İşte burada. Yani ilk olarak ortada bu iki noktayı çalıştınız. Bir tarafta ve diğer tarafta da bastırıp tuttunuz ve en ağrılı bölgeyi buldunuz. Sonraki adım ise bunu kaburgalar boyunca yapmanız. İşte burada. Öncelikle sağda ve solda kaburganın tam üzerinde bu bölgenin tamamını çalışmalısınız. Oradaki tüm ağrılı noktaları ortadan kaldırmalısınız. Bu işlem yaklaşık 2-3 gününüzü alacak ve sonra zaten doğrudan kaburganın altına tam buraya etki etmeye başlayacaksınız. Yani parmaklarınızla tam buradan kaburgaların altına girebilir ve böylece doğrudan diyaframa etki edebilirsiniz. Bakın, etki ediyorsunuz. Burada parmaklarınızla içeri girdiniz. Bunu otururken ya da uzanırken yapabilirsiniz. Yapmak. Özellikle diyafram çok gerginse ilk başlarda uzanarak yapmak daha rahat olur. Uzanarak yapmak daha iyidir. Bu şekilde daha az ağrılı olur. Yine ağrılı bir nokta buldunuz ve onu yaklaşık 10-15, en fazla 30 saniye kadar tutuyorsunuz. Hem bir tarafta hem de diğer tarafta. Sağda ve solda ağrı eşit olmayabilir. Ağrılı bölge neredeyse, ağrı daha fazla hissediliyorsa orada biraz daha uzun süre duruyorsunuz ve bu şekilde içeriden çalışıyorsunuz. Kaburgayı sanki içeriden burada dokunuyormuşsunuz gibi tüm uzunluğu boyunca. Evet, bunu yaptıktan sonra kalbe kan akışını iyileştirdik. Diyaframı biraz rahatlattık. Şimdi esas egzersize geçiyoruz. Bu egzersiz göğüs kafesimizin hareketliliğini geri kazandıracak ve doğrudan kalbe etki ederek kalbe kan akışını artıracak. Böylece kalp kasımızı birlikte çalıştıracağız. Bu egzersiz için turuncu bir havluya ihtiyacımız olacak. Egzersiz boyunca bunu kullanacağız. Öyle değil, şöyle yapıyoruz. Havluyu elinize alıyorsunuz, yere uzanıyoruz. Bu egzersizi yerde yapabilirsiniz. Kollarımızı böyle ileri doğru uzatıyoruz. İşte böyle ve şimdi bir taraftan kolumuzu kaldırıyoruz. Ama bu sırada havlunun biraz gergin kalmasına dikkat etmelisiniz. Kaldırdık, indirdik.
İkinci eliniz yere dayanmalı. Yani bir elinizle ve bileğinizle havluyu tutup yere dayanıyorsunuz. Diğer kolunuzu kaldırıyorsunuz. Önce bir tarafı 10 tekrar yapabilirsiniz. Bu egzersizde de sırtınız oldukça fazla çalışıyor. Sonra diğer tarafa da aynı şekilde. Sonra dönüşümlü olarak yapabilirsiniz. Bir tarafa kaldırdınız, sonra diğer tarafa. Başınızı da isterseniz çevirebilir ya da sürekli düz bakabilirsiniz. Aşağıya da bakabilirsiniz. Yani nereye isterseniz bakın. Burada önemli olan kolunuzun bir tarafta yeterince yukarı kalkması, diğer tarafta da aynı şekilde. İşte böyle bir egzersiz. Arkadaşlar, deneyin. Bundan sonra ayağa kalkıyoruz. Dikkatlice ve hemen hissediyoruz ki buradaki yük azalıyor. Göğüs kafesimizin nefes alması çok daha kolaylaşıyor. Ve tam burada kalp ve diyafram bölgesinde böyle bir ferahlık hissedeceksiniz. Çünkü yeni kan akışı geliyor, eski kan ise gidiyor. Ve işte bu sırayla bunların hepsini yapmak gerekiyor. Önce kaburgalar arasındaki boşlukları çalıştırmak gerekiyor. Sonra diyaframı çalıştırmak ve ardından bu hareketle sırt kaslarını burada biraz zorlamak, göğüs kafesinin hareketliliğini artırmak. Yani bunların hepsi bir bütün olarak böyle etki ediyor. Bu egzersizi yapmakta zorlananlar için ama yine de kalbini iyileştirmek, kalbinin durumunu düzeltmek isteyenler için sizin için kolaylaştırılmış bir versiyon var. Sizinle de ilgileniyorum. İşte böyle duvarın yanında ellerimizi koyuyoruz, havluyu da geriyoruz ve aynı şeyi yapıyoruz. Ama duvarın yanında gördüğünüz gibi. İşte geriye doğru hareket yapıyoruz. Buraya doğru. Böyle bir hareket. Burada da yine şurada her şey gerilecek. Kaburgaların ve göğüs kafesinin hareketliliği artacak. Bu arada bu egzersiz nefes alıp verme üzerinde de çok olumlu etkili. Çünkü akciğerlerin çalışması çok daha kolay oluyor. Oksijeni içine çekmek, karbondioksiti dışarı atmak daha kolay oluyor.
Böyle kolaylaştırılmış bir versiyon da var. Yapmakta zorlananlar için bunu da deneyin. Evet arkadaşlar, hissettiniz mi? Kalbiniz artık nasıl ritmik, uyumlu bir şekilde atıyor. Tüm aboneler aynı anda kalp ritmini tutturuyor. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Yenilenmiş kalbinizle ilgili izlenimleriniz nasıl oldu? Hissediyor musunuz? Kalbinizin içinde ruhunuzun artık sevinçle dolduğunu, yoksa henüz hissetmiyor musunuz? Kısacası yazıyoruz ve abone oluyoruz. Yorumlar, beğeniler bırakıyoruz. Spor yapıyoruz. Ailemize yardımcı oluyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere.